Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda ve efsane bedava skin üyeliği, şapka üyeliği, kanat üyeliği, pelerin üyeliği hepsini bedava alabileceğiniz bir kod göstereceğim. Arkadaşlar bedava skin değiştireceksiniz ve bu sayede. Gördüğünüz gibi şu anda market kısmındayım. Kendi hesabıma giriş yapmışım. Kod kullan kısmına geliyorsunuz. DC yüklemenize hiçbir şekilde gerek yok. Para harcamıyorsunuz. Bedava. Kod kullan kısmına geliyorsunuz ve teşekkürler yazıyorsunuz. Evet, aynen böyle teşekkürler. İtalyan neyse. <laughs> Teşekkürler yazdınız. Kullan dediğiniz şu anda bende olmayacak çünkü kullandım. Kullanılmış diyor. Arkadaşlar siz bunu girdiğinizde 5 günlük bu üyeliklerden kazanacaksınız. Ve sonra markete gelip şöyle göstereyim. Pardon, karakter kısmı özel pelerin değil. Karakter kısmında skin üyeliği alıyorsunuz 5 günlük. Pelerin üyeliği 5 günlük. Şapka ve papyon üyeliği 5 günlük. Kanat üyeliği yine 5 günlük. Pet üyeliği yine 5 günlük. Hepsinden alıyorsunuz mis gibi. Bu arada özel pelerinler zaten paralı olan bir şey. Çok pahalı ama güzel yani, animasyonlu bunlar. Süresiz ve bunlar hiç kalkmıyor. Yağız Dol pelerini falan filan. YouTuber'ların yapmışlar, ben yokum tabii ki. Anlaştık. Ben yok. Ağlayacağım ama niye ben yok? Tabii ki de 10.000 abone üzeri olanları yapıyorlar. YouTuber tagı olanları koymuşlar. Mesela başka kim var? Lo-fi pelerini var. Başka var mı? Yağız Rol kim kast? Yani bir sürü pelerin var. İki tane de YouTuber pelerini var. Bunları da alabilirsiniz ama bunlar paralı. Mesela bak bu 100 dereceymiş. Diğerleri neden 80 derece bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim kendimde olduğunu. Ben yaptım ve 5 günlük üyelikleri aldım. Şöyle şeytan boynuzu takmışım. Papyon olarak kırmızı papyon takmışım. Benim skinimle uyumlu olsun diye. Esrarengiz Kasaba izlediğim için pet olarak Billy kullanmışım. Kanat olarak da şöyle bir kanat tercih ettim. Pelerinde kendi yüklediğim kral pelerini. Arkadaşlar siz de böyle şeyleri bedava yapabilirsiniz. Söylediğim <laughs> kodla siz de bunları bedava yapabilirsiniz. İzlediğiniz teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay.